Bir Karadeniz kuymağı yapacağım. Karadeniz kuymağı asıl kaymaktan olur. Ama ben peynirli kuymak yapacağım. Ağaç kaşık kullanıyorum. Biz bunları bakır tavalarda pişirirdik. Şimdi böyle yapışmayan tavalarımız çıktı. Onları da pişiriyoruz. Yağımı koydum. Unumu da koydum. Biz bunu Karadeniz'de peynirli kuymak diyoruz. Bunu biz fırın unundan yapıyoruz. Fırınlara, mısırları koyup onda bir gece, iki gece kadar bekletip kavrulmuş un diyoruz ona. Şimdi sacda kavuruyorlar ama o fırının gibi olmuyor, taş fırınları gibi. Şimdi bunu biraz kavuracağım. Peynirli kuymak olduğu için kavrulmuş unla beraber. Fakat asıl kuymak, buna peynirli kuymak diyor. Asıl kuymak kaymaktan olur. Biz onu yaylalarda yapardık. Kaymağı alırdık teknelerin üzerinden. Onu sade kavrulmamış unla yapardık. Sade un. Tuzunu da koyardık. Ama kaymaklı kuymak bak çok güzel olur. Onun lezzeti hiçbir yerde olmaz. Sif kaymaktan yapılır. Yağın içinde böyle kavrulur, pişirilir. Onun tadı başka. Kaymak kuymağı. Bu da peynirli kuymak. Bunu şimdi ben kavrulmuş un cibil biraz kavuruyorum. Karadeniz kuymağı meşhur olduğu için orada bunun da bir manisi var. Eniştelere iyi yemekler yaparlar, tatlılar yaparlar ya. Enişte gel içeri, ev daracık yerde yok. Kuymak ederim sana. Karadeniz şivesine. Kuymak ederim sana, yani sana. Tava delik, yağ da yok.
Espri tabii, enişteyi mani. Şimdi biraz kavurduktan sonra peynirini koyuyorum. Tuz yok tabii, peynirimiz tuzlu. Ondan sonra da ben ona bir bardak su ilave ediyorum. Peynir tuzlu olduğu için tuz koymuyoruz. Ama kuymak yedim mi kuymağı e, e, şeyle yiyeceksin. Kaymakla. O yaylaların, o güzel çiçeklerin sütlerinden yiyeceksin onu. Onu da bulmak çok zor. Bir de böyle ağız tadı tarif vereyim diye düşündüm. Yanına da bir çay yaparız. Kahvaltımızı yaparız. Karadeniz'in olmazsa olmazlarından kuymak. Yedim kuymak, aldı bana bir uyku. Karıştırdıktan sonra şöyle bir karıştırırız. O yağ onun üzerinde çizik çizik haline gelir. Şimdi böyle biraz piştikten sonra kapatacağım altını. Afiyetle inşallah yapar yersiniz.